Monat kanalından herkese merhaba. Birçoğumuz küçük yaşlardan beri paranormal hikayelerle büyümüşüzdür. Yaşamımızın belli dönemlerinde belki de bu tür olaylara şahit olmuşuzdur. Bugün sizler için kameralara yakalanmış bazı paranormal videoları izleyeceğiz. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İlk videomuz Amerika'nın New Jersey eyaletinde bir evde bebek kamerası tarafından çekilmiştir. Görüntülerde yatağında oturan bir bebeğin ne olduğu tam olarak belli olmayan bir şeylere dikkatlice baktığı görülüyor. Bir süre sonra bebek yatağın içerisinde aniden bir güç tarafından fırlatılıyor. Anne şaşkın bir halde bebeğin yanına geliyor. Sizce bu ne olabilir? Nerede çekildiği belli olmayan bu videoda bir mezarlıkta saydam bir görüntüde boynuzları olan bir varlık görüküyor. Görüntüdeki varlık iki mezar arasında uzun bir zaman geçiriyor. Montaj mı gerçek mi bilinmeyen bu görüntüler mezarlık fobisi olanlar için korkutucu olsa gerek. Issız ve terk edilmiş bir köyde yürüyorsunuz ve karşınıza böyle birisi çıkıyor, ne hissedersiniz? Görüntülerin bir insana ait olduğu çok belli fakat bacakları ile gövdesi arasında büyük bir yapı bozukluğu var. Köy içinde kendi halinde yürüyen bu adam bir müddet sonra gözden kayboluyor.
Bu kez görüntülerimiz vefat etmek üzere olan hasta bir kadından. Ölmek üzere olan kadın yanında kendisini çeken kişiye dört melek gördüğünü söylüyor. Dikkatli bir şekilde tavana bakan bu kadının gerçekten bir şeyler gördüğüne inanmak gerekir. Video sonunda maalesef kadın ölüyor. Sıradaki görüntümüz bir korku sitesi topluluğunda yayınlanmış beş saniyelik bir görüntüye ait. Videoyu dikkatlice izlediğiniz zaman merdivenden inen bir gölge görülüyor. Çok kısa bir şekilde evdeki kameraya yakalanmış bu görüntü hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sıradaki gece çekilen videoda bir ineğin karşısında garip figürler sergileyen tuhaf bir varlık var, yavaş hareketlerle ineğe doğru yaklaşan bu varlık ne olabilir?
Daha fazla video için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.